Değerli izleyenler, e, malum artık kış ayları geldi ve e, yavaş yavaş doğalgaz, yakacak, diğer ihtiyaçların giderilmesi ya da kışlık malzemelerin hazırlanması vesaire bu tür işler e, çok tabii bir şekilde gerçekleşiyor. Eskiden her evde, yani birçok evde sobalı e, ısınma yöntemi tercih ediliyordu. Ve iki bin sekiz yılı, yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz yılında Elazığ'a doğalgaz geldikten sonra çok hızlı bir şekilde mahallelerde artık kullanılmaya başlandı. Ama bu demek değildir ki her ev, her yer doğalgaz kullanımı gerçekleştiriyor. Soba satışları nasıl? Sobaya talep var mı? Bunu öğrenmek için arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız e, soba satıcılarına gittiler. Onlarla röportaj yaptılar. Bakalım neler söylenmiş.
Elazığ'da havaların mevsim normallerine dönmeye başlamasıyla soğuklar kendini hissettirmeye başladı. Şehir merkezinde apartmanlarda ısınmak için çoğunlukla doğalgaz, kalorifer ve klima kullanırken müstakil evler ve kırsal kesimde ise soba rağbet görmeye devam ediyor.
Doğalgazın ilimize gelişinin ardından çok uzun zamanlar geçti. Fakat bazı kesimler tarafından soba tercihi ilk sırada yer alıyor.
Havaların soğumasıyla bazı kesimler tarafından ısınmak için soba tercihi ilk sırada yer alıyor. Fiyatları geçen seneye göre yüksek olsa da soba satışları devam ediyor.
Daha çok kırsal kesimlerde yoğun olarak kullanılan sobanın şehir merkezinde kullanımı da mevcut. Peki soba satıcıları bu durumu nasıl değerlendiriyor?
Çok büyük artış oldu. Yani genelde biz bu saç ham madde, ham maddesi mesela bu sacın dışarıdan geliyor genelde. E bu da döviz endeksli. Yani gerçek normal vatandaşları bayağı etkiledi yani. Normalde sobalı üç yüz elli dört yüz bin liralık soba bu sene yedi yüz elli sekiz yüz T L. Kuzine soba olarak. E, yuvarlak sobalarda iki yüz iki yüz iki yüz elliden başlıyor. İşte yedi sekiz yüz, işte bin liraya kadar, bir buçuğa kadar çıkıyor döküm olarak.
Elazığ'da soba ticaretiyle uğraşan satıcılar, havaların soğumasıyla birlikte soba satışlarında artış yaşandığını söyledi.
Depremden dolayı köye dönüş oldu. İşte köye dönen tabii vatandaşlarımız mecburen e, oradaki ısınmak için e, soba, işte yuvarlak soba, kuzine soba, onların tedarikini görüyorlar yani. Geç, bu sene yani geçen sene nazaran artış var yani, soba talep çok. Öyle diyeyim.
Depremden yani dolar çıktı mı bizim malzemeler de çıkıyor.
Peki şu andaki fiyatlar nasıl?
Bu yandaki fiyatlar yani biraz yüksek. Yani fiyatlarımız en ucuz yani yüz elli iki yüzden başlıyor.
En pahalısı soba ne kadar?
sekiz yüz bir. Evet. Bu pandemiden dolayı köye gidenler oluyor. Onlara verik yani. Başka şehirde soba alan yok.
Depremin de etkisi oldu.
Tabii tabii depremin de aynen aynen.
Evinizde soba kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
En son hangi tarihlerde soba kullandınız?
En son Ta yirmi sene evvel. yirmi sene evvel.
Doğalgaz peki sizce sobanın tadını veriyor mu?
Ya şimdi sobalı ayrı bir şey, doğal gaz ayrı bir şey ama teknoloji ilerledikçe doğal gazın daha nimetlerinden faydalanıyoruz yani. Soba tek odada yanıyordu. Şimdi beş odada, dört odada yanıyor, üç odada yanıyor. Şimdi doğal gaz daha yani mantıklı gibi yani. Sobanın ömrü kalmadı.
Son hangi tarihlerde evinizde soba kullandınız?
En son e, bin dokuz yüz doksan altı yılında en son. Ondan sonra kaloriferli eve geçtik. E, o tarihten bu tarafa işte fuel oil, ondan sonra kömür, ondan sonra da doğalgaza geçtik. Şu anda Allah'a şükür rahatız. O
Peki sizce doğalgaz mı soba mı?
e, şimdi günün şartlarına göre değişir tabii. Şu andaki bu kolaylığa alıştıktan sonra e, soba yakmak çok zor. Sonra sobayı tek bir odada yakabiliyorduk. E, o zaman çocuklarımız da küçüktü. E, şu anda çocuklar büyüdü. E, her tarafta doğalgaz yanıyor. E, sobayı her odaya kurma imkanımız yoktu.